Yiğit Poyraz Survivor iki bin yirmi beş şampiyon adayını açıkladı. Tüm kalbimle destekliyorum. Survivor All Star iki bin yirmi beşin şampiyon adaylarından Yiğit Poyraz'ın şaibeli bir şekilde elenmesi sevenlerini üzdü. Yarışmaya veda ettikten sonra Türkiye'ye dönen Poyraz, Survivor Panorama programında Survivor iki bin yirmi beş şampiyon adayını ilk kez açıklayarak, her türlü kazanacağına inanıyorum diye konuştu. Haber Merkezi. Survivor'da heyecan hız kesmeden devam ediyor. bir Mayıs akşamı Gönüllüler takımından iki yarışmacı Volkan ve Yiğit Poyraz arasındaki eleme olaylı geçmişti. Gecenin sonunda elenen isim Survivor'ın iddialı isimlerinden Poyraz olmuştu. Survivor iki bin yirmi beşin iddialı isimlerinden Yiğit Poyraz'ın sürpriz vedası izleyenleri şaşırtmıştı. Survivor'dan elenen Poyraz, veda konuşmasında yani ne konuşayım çok bilmiyorum. Burası böyle bir yer. Aslında geçen seneden dersimi almıştım. Buradaki anlık, günlük kafa bozuklukları insanın canına mal oluyor. Geçen sene de öyle olmuştu. Bu sene iyi gidişatım vardı, ruhsal olarak da mental olarak da iyiydim. Bu da performansıma yansıyordu bence sahadaki. Son üç dört gündür niyeyse yine şalter attı bende. Bunu dönem dönem yaşıyorum. Ve bu düelloya denk geldiğinde de bedeli ağır oluyor. Yine geçen sene olduğu gibi aynı şeyi yaşadım demişti. Saf olmayacaksın. Yiğit Poyraz konuşmasının devamında şu ifadeleri kullanmıştı. Üzerine de çok konuşmak istemiyorum. Ama biraz da istemediğim şeyler oldu. Odağımı ekstra dağıtacak manipülasyonlar mı desem bilmiyorum. Yani artık niyet de okumak istemiyorum. Vedamı da böyle şeylere bağlamak istemiyorum. Günün sonunda ne olursa olsun, kim ne derse desin kimseyi dinlememek gerekiyor. Çıkıp kendi işini yapmak gerekiyor. Kimsenin laflarına, manipülasyonlarına güvenmemek gerekiyor demek ki burada. Ben biraz saf bir insanım. Volkan ağabeyle birkaç konuşmamız olmuştu. Ben de ona güvenmiştim açıkçası. Doğru kelimeleri seçmekte zorlanıyorum şu an. Kırmak da istemiyorum kimseyi. O yüzden çok bir şey söylemek istemiyorum. Ama sadece şunu söyleyeyim. Kimseye güvenmeyeceksin bu dünyada. Saf olmayacaksın. Ben bu saflığımın ve güvenimin tokadını çok yedim daha önce. Akıllanmıyorum demek ki. Ben böyle bir adamım. Karşımdakini de kendim gibi görüyorum hep. Ben o yüzden de saflığımın tokadını yedim. Bahane değil, çıkıp oynayacaksın. Oynayamadım. Ayşe Yüksel'i takipten çıkardı. Survivor Yiğit Poyraz'ın sevgilisi Yasmin Erbil, sevgilisinin yarışmadan elenmesinden ardından hemen Instagram hesabından tepkisini göstermişti. Türkiye'ye döner dönmez takım arkadaşı Ayşe Yüksel'i sosyal medyadan takipten çıkaran Poyraz, paylaşımlarına kaldığı yerden devam ediyor. Volkan ile şaibeli eleme düellosu.
Poyraz, Survivor Panorama programında dikkat çeken açıklamalarda bulundu. Çok konuşulan Volkan Çetinkaya ile eleme düellosuyla ilgili konuşan Poyraz, "Volkan, gidiyorum, gideceğim, gittim stratejisiyle finale kadar geldi. Ne diyeyim? Aradan kaç hafta geçti, aynı hikaye devam ediyor. Finale kadar geldi. Maç alıp vermelerin bir şeyler karşılığında yapıldığını biliyorum. Geçen sene de olduğunu biliyorum. Batuhan'ın bu senede yine bu tarz şeyler peşinde koşacağını düşünüyorum. Volkan ile aralarında böyle bir ilişki olabilir," dedi. Şampiyon adayını açıkladı. Survivor iki bin yirmi beş şampiyon adayını ilk kez açıklayan Poyraz, "Bu senenin beni buralara getireceğini ben de düşünmezdim. Ama öyle bir sezon oldu ki mavi takımın altılı şebekesi Survivor'ın ruhunu tamamen bozduktan sonra şu an artık onların karşısında savaşan tek bir insan olarak Adem'i görüyorum. Kesinlikle Adem Kılıççı'nın şampiyon olmasını istiyorum. Tüm kalbimle Adem'i destekliyorum. Adem'in her türlü kazanacağına inanıyorum" ifadelerini kullandı.